Herkese merhaba. Bugün size sekiz tane kitaptan bahsedeceğim. sekiz kitap seçtim. Bu kitapların ana temaları, ortak özellikleri okunmaları zor olan kitaplar. Ama okunması gereken kitaplar elbette ki. Okunması zor olan kitapları vaktinden önce okumaya başlarsanız sizin için bir hayal kırıklığı oluşturur. otuz sayfada bıraktım, kırk sayfada bıraktım. Yazar beni anlatmıyor ya da ben onun dilini sevmiyorum gibi cümleler kafanızın içerisinde birikir ve siz onları kıramazsınız. O yüzden bu yazarların kitaplarına daha kolay okunur eserlerinden başlamanızı tavsiye edeceğim. Ama hedefiniz bunlara gelmek olmalı. Çok vakit kaybetmeden o sekiz kitabı anlatmaya başlayalım istiyorum. İşte birinci kitap. Dostoyevski benim için gerçekten çok önemli bir yazardır. Yazdığı her şeyin okunması gerektiğini düşünüyorum, inanıyorum. Özellikle onun Suç ve Cezası klasiklerin zirvesinde olan çok önemli bir kitabıdır. Hem çok önemli hem çok derin, kavrayışı çok gerilere doğru giden hem de çok kolay okunan bir kitaptır. Ama Karamazov kardeşler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Belki de Dostoyevski'nin bütün kitaplarını okuma serüveniniz sizi Karamazov kardeşlere götürmek içindir. Karamazov kardeşlerin içerisinde ağır bir dini atmosfer ve hava vardır ve insanlarla ilgili tahlilleri oldukça zor kavranılabilecek şekilde organize edilmiştir. Şu an elimde gördüğünüz Dostoyevski nüshası İletişim Yayınları tarafından basılmış ve onun arka kapağına Nobel ödüllü yazarımız Orhan Pamuk şöyle söylemiş. Bana göre geçen bin yılın kitabı Dostoyevski'nin Karamazov kardeşleridir. Bu dünyada yaşamın, öteki insanlarla birlikte olmanın ve öteki bir dünyayı düşlemenin bütün sorunlarını neredeyse ansiklopedik bir boyuta varan bir genişlik ve yürekten gelen böylesine sarsıcı bir yoğunlukla dramlaştırabilen bir başka kitap bilmiyorum. Gerçekten de Karamazov kardeşler Dostoyevski yolculuğunuzun zirvesidir. O zirveye çıkmanızı diliyorum. Şimdi size erbabının bildiği bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bunu sıradan kitap anlatan sitelerde çok fazla göremezsiniz. Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk ismini taşıyan eseri. Bence gerçekten bir klasiktir ve oldukça zor okunan, imgeleri çok üst üste, çok yoğun, dili şiirsel ve insanı kavradığında bir türlü bırakmayan müthiş bir şeydir. Nietzsche kanla ve özdeyişlerle yazan okunmak değil ezberlenmek ister diye bir sözü var. Onu kitabın başına almışlar.
Ve Ferdinand Céline Gecenin Sonuna Yolculuğu bin dokuz yüz otuz ikide yazdı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından ikincisine çeyrek kala. Kan kokuyor, kan, yoksunluk, hastalık, ölüm, sıcak, tuvalet, yara, et, yine de kahkaha. Céline'i Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı kitaplarını okumayı sevenlere öneriyorum. Ama söylediğim gibi bir okuma olgunluğuna erişmeden Céline'e başlarsanız cümleler öylesine yoğun ve öylesine boğucu gelir ki beyniniz onu bir yerde bırakmanız için size baskı yapmaya başlar. Fakat eğer okumayı bir şekilde çözümleyebilirseniz büyük bir şölenin davetlisi olduğunuzu da söyleyebilirim. Goriot Baba, Balzac'ın bir eseri. Gerçekten Balzac önemli bir yazar. Klasiklerin zirvesine oturmuş ve oradan kolay kolay kalkmayacak büyük bir kalem. Fakat Goriot Babası Balzac'ın yine onun kitapları içerisinde zor kitaplardan bir tanesi. Sona doğru okunması gereken, Balzac'ın dilini, onun o naif cümlelerini, güzel betimlemelerini iyice içe sindirdikten sonra başlanırsa Goriot Baba gerçekten önemli bir keyif verir. Sosyal yayınlarından çıkan Balzac'ın Goriot Babası şu anda elimde. Victor Hugo, Balzac en büyükler içinde en birincilerden, en iyiler arasında en yüksek tekilerden biriydi. Onun bütün kitapları aslında tek bir yapıttır. İçinde bütün çağdaş uygarlığımızın gerçekle karışık bir çeşit çılgınlık ve dehşetle girip geldiği, yürüdüğünü, hareket ettiğini gördüğümüz canlı, ışıklı, derin bir kitaptır diyor. Balzac'ın bütün eserleri belki de Goriot Baba'yla final yapmayı bekliyor. Muhakkak okunması gereken kitaplardan bir tanesi ama acele edilmeden okunması gereken kitaplardan birisi olduğunu belirtmek isterim. Gendaş şiirden çıkmış Maldoror'un Şarkıları. Lautréamont'un bu eseri gerçekten de zor okunan kitaplardan bir tanesi. yirmi iki yaşında yazmış Maldoror'un şarkıları ile şiirin klasik sö- söylemini tamamen değiştirdi ve yirmi dört yaşında öldü. Belki de bu adam Maldoror'un şarkılarını yazmak için hayata gelmiş, onu gerçekleştirdikten sonra da çok çok genç bir yaşta hayata veda etmiş. Mutlaka okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Ama dediğim gibi okuma serüveninizi bir noktaya taşıdıktan sonra, yani hiç antrenman yapmadan yokuş tırmanmak insanı yorar, kalbini zorlar. Edebiyat da öyledir. Antrenman yapılır bazı kitaplarla. Çerezlik diyoruz. Ondan sonra nitelikli kitaplara geçilir. Nitelikli kitapların içinde kolay okunanları ve ardından demir leblebiler. Özgürleşen şiirin yalvacı olan Lermont, şiirin ve edebiyatın insanı bütünlüğü içinde yansıtabileceğini kanıtladı. Kurulu düzene başkaldırının ve hapishane dile karşı ayaklanma çığlığının simgesi oldu. Üst gerçekçilik, psikanaliz ve kendini araştıran yazıların öncüsüdür. Bilincin ve bilincin sınırlarının şairidir. Evet, okumanın zirve sınırlarında dolaşan eserlerden bir tanesidir. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim ama bu uzun bir yol, çok acele etmeden yürümek gerekir. Nietzsche'nin iki tane kitabını almışım. Seçemedim hangisi daha zor. Birincisi böyle buyurdu Zerdüşt. Çok okunduğu izlenimi uyandıran, pek çok yerde gösterilen, hatta işte okuma konusunda kendisini birazcık methetmeye çalışan pek çok videonun, pek çok Instagram e, gönderisinin içerisinde bulunan bir kitap ama çok fazla yarım bırakılan kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Zerdüşt otuz yaşındayken yurdunu ve yurdunun gölünü bırakarak dağa çekildi. Orada on yıl boyunca bıkmadan, usanmadan ruhunu dinledi ama sonunda gönlünde bir değişiklik duydu. Bir gün tan kızıllığında kalktı, güneşin karşısına geçti ve ona şöyle seslendi. Ey büyük yıldız, aydınlatacak bir şeyin olmasa yazgın ne olurdu? Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Elbette okuma serüveninin içerisinde değişik bakış açılarını görmek açısından önemli bir yön gösterici olabilir. Nietzsche önemli adamlardan bir tanesi. Çok düşünmüş, düşündüklerini anlatmaya çalışmış ama anlatırken biraz eli ağır kaçmış ya da dili ağır kaçmış diyebiliriz. O yüzden de Zerdüşt böyle buyurduğu okumadan önce şöyle biraz okuma serüveninizi önce yürüyüşle, sonra birazcık daha hızlanarak hızlı yürüyüşle, sonra koşar adıma ve koşmaya, maratona doğru işimizi götürmemiz gerektiğini düşünüyorum. İşte o yüzden de Nietzsche'yi bu gruba aldım. Nietzsche'nin ikinci kitabı daha da önemli. Tragedyanın Doğuşu. Avrupa düşüncesinde tiyatronun kaynağı müzikle bağlaştıran bu iki yapıtı ürünü arasındaki içsel bir bağlantının bulunduğunu vurgulayan bir bilge elinden çıkan ilk çalışmadır diyebiliriz. Tragedya deyince tiyatronun en çok konuşulduğu, en çok izlenildiği ve işte bugünkü televizyon, sinema neyse tiyatronun o olduğu Antik Yunan döneminin büyük eserlerinden bahsediyoruz. O büyük eserler tragedya başlığı altında bize bugüne kadar gelmiş. İşte onlarla ilgili Nietzsche'nin Tragedyanın Doğuşu diye bir eseri var. Kurgu dışı bir eser ve bunu okumak tiyatroyla olan ilişkiyi çok yakınlaştırmak, bir kardeşlik ilişkisine çevirmek anlamına gelir. O yüzden eğer böyle bir düşünceniz, böyle bir derinliğiniz varsa buna mutlaka buradan başlamalısınız. Ama önce dediğim gibi yavaş yavaş yürümelisiniz. Tragedyanın doğuşundan sonra iki tane de büyük tiyatro adamının zor kitabından bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Bertolt Brecht. Epik tiyatronun babası, yani kuramcısı, kurucusu. Ama dili çok farklı, çok çatallı ve çok kapsamlı olduğu için onu izlemekte, okumakta öyle kolay değil. Brecht'i okumak istiyorsanız öncelikle bir tiyatro eğitiminden geçmeniz gerekir. Yo yo hemen korkmayın, öyle üniversitesine gitmeniz, dört sene okumanız, diploma almanız gerektiğinden bahsetmiyorum. Ama tiyatro ile ilgilenmeniz, özümsemeniz, bundan önce başka şeyleri okuyarak yavaş yavaş yürümeniz, elbette tiyatroda edebiyatın aslında içinde sayılmıyor. Tiyatro edebiyatın dışında sayılan bir sanat dalı. Ama onun yazımıyla ilgili artık sadece izlemiyoruz. Hele bugünlerde tiyatroyu daha çok okuyoruz. Kitaplara öncelik verip sonra Brecht'e geçmemiz lazım. Onun üç kuruşluk operasını herhalde herkes birazcık duymuştur. İşte oralara gelmek için de orası dik, yalçın kayalardan oluşan yerler. Zirvede Brecht'i okumadan önce, epik tiyatroya girmeden önce klasik tiyatroyla ilgili bazı eserlere başlamak lazım. Yine Ionesco'dan bahsetmek istiyorum. Onun özellikle Gergedanlar isimli kitabı gerçekten de absürt tiyatro akımının öncü isimlerinden biri olduğunu kanıtlıyor ve buna layık olduğunu gösteriyor. O yüzden de epik için Brecht'e öncelikle bir altyapı sağlamak lazım. Absürt için de, yani saçma tiyatro için de Ionesco'dan önce bazı belki kuramsal şeyleri de okumak lazım. Çünkü absürt saçma tiyatro anlamına geliyor ama saçmanın kendi içerisinde bir mantığı ve inandırıcılığı olması gerekiyor. Siz bu dünyadan, bu evrenden bir absürt evrene, yani Ionesco'nun oluşturduğu o dünyaya girip oradaki bu dünyada saçma görünen şeyleri ayakları yere basan şeyler olarak algılayabilmek için epeyce bir ne yapmanız gerekir? Epeyce bir düşünmeniz, ondan önce bir zemin oluşturmanız gerekir. Özellikle Gergedanlarını herkese tavsiye ediyorum. Ama çok çabuk yorulmamak için de birazcık daha ne yapmak lazım? Önce başka şeylerle altyapıyı oluşturmak lazım. Bu sekiz kitap gerçekten zor kitaplar. Size bu kitapları okumadan önce başka kitaplarla desteklemenizi tavsiye ederek videoyu bitirmek istiyorum. İşte Demir Leblebiler karşınızda. Ümit ederim yararlı bir video olmuştur. Hepinize iyi okumalar diliyorum.